Pardon arkadaşlar, mikrofonu yedim sanmayın. Öyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar, günlükte şu sanıyorum MA50 oluyor. Bu MA50'nin altında bir kapanış bizi büyük ihtimalle 37'lere falan götürebilir. Yani bu benim düşüncem tabii, emin değilim. Şurada bir trend oluşumu görmemizi sağlamak adına belki hani böyle bir şey olabilir. Bunun altına da düşebilir. Buraya gelirse bunun üstüne de çıkabilir. Buradan böyle bir hareket de gelebilir. Ama 37'de ben iyi bir alıcıyım açıkçası. Bunu bekliyorum. 37'deyken altcoin'lerden toplamayı planlıyorum açıkçası. Onu da söyleyeyim. Ancak şöyle bir şey var. Şimdi ben göstergeleri çok fazla seven biri değilim aslında ama bu göstergelerin de bir özelliği var ve ben bunların hepsini yani defalarca test ettim diyebilirim. RSI 50'nin üstüne çıkmadığı sürece burada bir yükselişin olacağını düşünmüyorum. Birincisi bu. İkincisi MACD. MACD ile kesişim gelmiş 3. bardağa. Bu uzun düşüşlerde bu 5-10 bara kadar çıkabiliyor. 13-14 bara kadar çıkabiliyor. Yani bunu düşündüğümüzde eğer bu bir düzeltme ise bunun düzeltmenin daha da sürmesi lazım. Hani geçmişte böyle defalarca oldu. Şurası mesela. Şurası mesela. Yani belki büyük bir düşüşün göstergesi olabilir. Emin değilim ama. Şunun altında kırılmasını bekleyeceğim. Bunun altında kırıldıktan sonra short pozisyon açar mıyım? Açmam arkadaşlar burada. Eğer şuradan short pozisyon almadıysanız buradan short pozisyon açılmasını önermem açıkçası. Onu da söyleyeyim. Onun dışında pek söyleyecek bir şey yok. Destek ve dirençleri söyleyelim. Yani bu önemli bir destek. Şöyle şuradan işaretleyebilirsek şu alan önemli bir destek. 41.726'ya geliyor galiba. Şöyle şunu da kullanacak olursak yani şunun desteği dışında başka bir destek göremiyorum açıkçası. Günlük saat daha düşük seviyelerde bakarsak saatlikte vesaire belki oralarda görebiliriz. Saatlikte de çok belirgin bir destek gözükmüyor.
Bilemiyorum. Yani bunun düşme ihtimalinin daha çok olduğunu söyleyebilirim. Ama hafta sonu tabii. Yani ne olacağını bilemeyiz tam olarak. Çok kısa bir video olacak bu. Geç saatte zaten kendime de gelemedim bir türlü video yapmak için. Ancak bu kadar oldu. Kusura bakmayın artık. Daha sonra görüşürüz.